Çuha, karanfil, orkide, bunlarla ilgili de e, bakımlar ve tüyolar vereceğim.
Çünkü şimdi benim şu
Sonra ikinci videomda artık çiçeklerini yavaş yavaş açmaya başlamıştı. O zaman da göstermiştim. Şimdi bakın tüm tomurcukları açtı ve şurada da açmaya başladı.
e, artık
Şurada e, bakın bakın. Şurada bakın bakın göstereceğim.
bunları
E, kalanşo ile ilgili bakımlar ve tüyolar nasıl dikmeliyiz? Dikerken ne ek, ne eklemeliyiz saksısına?
e, bu bunlarla
Bunlar hem çiçeklerin üzerinde daha fazla kalmasını sağlıyor. Hem de böyle bol tomurcuk olmasını sağlıyor. E, yani bu sizin gördükten sonraki ikinci turu aslında. E, şöyle sapına kadar koru, sapına kadar delikanlı.
bakın
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aloe vera bitkisi hakkında konuşacağım ve bununla ilgili bir kür hazırladım. E, bunu ne için kullanabiliriz? Hangi çiçeklerimizde kullanabiliriz? Bununla ilgili biraz e, bahsedeceğim sizlere. Şimdi öncelikle aloe vera bitkimiz hakkında konuşalım. Aloe vera bitkimiz yüzyıllardır çeşitli kültürlerde cilt bakımı ve sağlık için kullanılan bir bitki aslında. Peki aloe vera bitkisi nasıl bakım yapılır ve e, hangi faydaları sağlar? Gelin birlikte bakalım. Aloe vera bitkisinin bakımı oldukça kolaydır. E, ilk olarak bu bitki parlak ışık ve doğrudan güneş ışığına maruz kaldığı bir konumu tercih edebilirsiniz. Ancak aşırı güneş ışığından kaçınılmalıyız. Yani öğle sıcağından, öğlen direkt dik gelen güneş ışığından da korumamız gerekiyor tabii ki. Evde bir pencere yakınında veya aydınlık bir odada bulundurabiliriz. Toprak olarak aloe vera için iyi drenajlı bir toprak tercih etmeliyiz. Kaktüs veya sukulentler için hazırlamış olduğumuz topraklar, e, bu toprak karışımları bu aloe vera için idealdir aslında. E, şimdi bu aloe veralarda birçok tür var. E, şu mesela küçük, biraz daha küçük e, yapraklı olan genelde ev içerisinde yetiştiriliyor. Şu diğeri de daha iri ve daha e, dolgun olanlarda e, daha çok dışarıda görüyoruz aslında. Bende iki türü de mevcut. E, şimdi benim bu aloe veram içeride duruyor. E, direkt güneş ışığını görmüyor ama bol aydınlık yerde. E, bunu da yeni, aslında bu da ölüyordu. Sonradan ben bunu biraz daha canlandırma, yani videolarımda bulunan e, diğer kürlerden uyguladım ve yeni yeni e, yapraklar çıkartmaya başladı. Bakın şurada da yeni yeni e, filizleri var. E, bunu da bir e, dükkana girmiştim. Orada da kapısının önünde e, tam güneşe e, maruz kalıyordu aslında. Biraz daha böyle merdivende, yarı gölgede. Oranın sahibinden rica ettim. Bir kova içerisine dikmişler ve bir sürü yavrusu vardı. O da sağ olsun bana bir tane hediye etti. E, şimdi o gel tabii geldikten sonra bir yer değişikliği olduğu için biraz hırpalandı. Biraz daha yol uzunluğundan dolayı. Ama geldikten sonra şuradaki aradaki yeni yaprağını burada verdi. Yani şu an halinden memnun. Ben bunu da balkonda bakıyorum, yani dışarıda. Sonuçta bu da dışarıda e, olup büyüdüğü için, yani dışarıya alışkın olduğu için ben de bunu dışarıda bakıyorum. Bu ev içerisinde olan aloe vera. Şimdi bu aloe veralarda sulama konusuna değinelim.
Aloe vera bitkisi toprağın kurumasını bekleyerek sulamalıyız. Yani bu da e, suyu sevmeyen bitki türlerinden. Toprak tamamen kuruduğunda bitkiye bolca su verebiliriz. Ancak suyun birikmemesine dikkat etmemiz gerekiyor. E, kök çürümesine sebep olabiliriz çünkü. Yaz aylarında daha sık sulama gerekebilir. Yalnız kış aylarında da e, miktarı azaltmalıyız. Aloe vera bitkisinin faydaları oldukça çeşitli. Özellikle cilt ve saç sağlığı için kullanılan bu bitkinin jeli güneş yanıklarını hafifletmek, cildi nemlendirmek, yaraların iyileşmesine yardımcı olmak ve saçı beslemek için birçok faydası bulunmakta. Sonuç olarak aloe vera bitkisi hem bakımı kolay hem de birçok faydası bulunan bir bitkidir. Evde yetiştirilip bakımını yaparak cilt ve sa- saç sağlığınızı destekleyebilir ve doğal bir güzellik sağlayabilirsiniz aloe veranızla. Şimdi ben bu aloe vera ile bir kür hazırladım. Onu da sizlere göstereyim. Şöyle bir kavanozumun içerisine yarıya kadar su koydum. İçerisine de şu aloe veramdan almış olduğum dört beş yaprak civarında küçük küçük doğradım. Sonra suyun içine koyup bir süre sonra beklettim. Biraz beklettim. Bir süre sonra da el, elimle biraz ezdirdim ve jelini çıkarttırdım. Rengi de bakın böyle hafif yeşilimsi bir hale geldi. Bunu da ağzı kapalı bir iki saat kadar beklettim. Bunu çiçeklerimizde kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Ya da hangi çiçeklerimizde kullanabiliriz? Ben bu kürü çiçek açan tüm çiçeklerimde kullanıyorum. Çiçek açmayan, açmayan bitkilerinizde de kullanabilirsiniz ama tabii bu e, kürün amacı çiçek açan çiçeklerinizde daha çiçeğin daha uzun süre üzerinde durmasını ve daha büyük açmasını ve bol tomurcuklu ve bol çiçekli açmasını sağladığı için ben bunu çiçekli olanlarda veriyorum. Tabii ki çiçeksiz olanlarda siz verebilirsiniz. Ee, bir vitamin sağlamış olacak bitkilerinizde de. Şimdi ben bu kürümü buradaki çiçeklerime vereceğim ve nasıl ve-, e, veriyorum onları gösterelim. Şimdi elimde benim menekşem var. Bu menekşem hastalanmıştı. Ee, şimdi toparladı biraz. Ona e, yapmış olduğum bakımlardan dolayı e, yeni yeni yapraklar vermeye başladı. Ve şurada da çiçeklerini artık verdi. Şimdi bunda da nasıl uygulama yapacağım? Özellikle şu menekşede e, saksısı küçük olduğu için ben kaşıkla veriyorum bunda. Yapraklarını kaldırıyorum. Kenarlarından veriyorum. Aloe verasıyla birlikte verebilirsiniz. Problem olmayacaktır. E, menekşede verirken dediğim gibi ölçülerine dikkat ediyoruz. Bir de yapraklarına değdirmemeye çalışıyoruz. E, yakında sizlere e, menekşe e, ve e, çuha, karanfil, orkide bunlarla ilgili de e, bakımlar ve tüyolar vereceğim. Şimdi ben şu saksıma şöyle göz kararı, siz tabi yarım çay e, kaşığı veya bir çay kaşığı şeklinde saksınızın büyüklüğüne göre verebilirsiniz.
Şimdi benim bu e, kalonşemi daha önceki videolarımda size göstermiştim. Hatta ilk videomda daha rengi bile belli değildi. E, tomurcuğu böyle beyaz, hafif böyle açık sarı, yani krem gibi, e, rengini daha bilmiyordum çünkü. Sonra ikinci videomda artık çiçeklerini yavaş yavaş açmaya başlamıştı. O zaman da göstermiştim. Şimdi bakın tüm tomurcukları açtı ve şurada da tekrardan yeni, yeni, yeni tomurcukları verdi açtıktan sonra da. Rengi gerçekten çok güzel. Ee, böyle küçük küçük çiçekleri var. Ee, şurada da mesela beyazı var. Bu katmerli olan. Bu e, düz normal e, yıldız e, kalanşo diye geçiyor sanırım. E, kalanşo ile ilgili bakımlar ve tüyolar nasıl dikmeliyiz? Dikerken ne, ek, ne eklemeliyiz saksısına? Bunlarla ilgili de bahsetmiştim. E, isterseniz onu da oradan e, sayfamdan göz atıp bakabilirsiniz. Kırmızı olana da uygulayalım. Kenarlarından şöyle verdim biraz. Biraz da bu taraftan verelim. Şimdi bu, bu da kırmızı olan. E, bunu da ilk gösterdiğimde e, bol çiçekleri vardı hatırlarsanız. E, şuradan e, daha sonrasında ben bunu aslında ilk çiçeklerini verdikten sonra e, kesmem gerekiyordu. Yani bir budama yapmam gerekiyordu. Ama tam budama yapacağım zaman baktım ki altlarında bir sürü tomurcukları var. O yüzden kıyamadım. Rengi çok güzel. E, bu yüzden de budamasını yapmadım. E, yani bu sizin gördükten sonraki ikinci turu aslında. E, yani birinci şey ilk çiçeklenmeler bittikten sonra budama yapmak gerekiyor. Ama ben budamasını yapmadım. Sadece üzerinde o bitmiş olan çiçeklerini, kuruyan çiçeklerini temizledim. E, ve tekrardan e, temizlerken de mesela şu kurudu diyelim. Bunu e, tam şuradan aldım. E, burasında eğer kuruma varsa buradan aldım. E, ondan sonra tekrardan yeni bakın. Mesela şurası yeşil. Ekstradan burada bir uzama yaptı ve oradan da tomurcuk verdi. Yani bunlar ikinci tur çiçekler aslında. Siz de böyle yapabilirsiniz ama e, kalonşelerin aslında en sevdiği şey budamadır. Ben de budamasını yapacağım ama e, biraz daha geçmesini bekliyorum aslında. Çünkü çok güzel yani. Şimdi burada da yeni bir kalonşem var. Yani kalonşeyi çok seviyorum. E, birçok rengi var bende. E, burada da beyazı var. Bu beyazın da ilk gördüğünüzde tomurcuk halindeydi. Şimdi de o tomurcuk hallerinden e, biraz daha böyle e, artık açmaya başladı. Şurada e, bakın bak. Şurada bakın bakın ne size ne vereceğim. Şimdi e, burada da tomurcuklarını artık açmaya başladı ve bol tomurcuklu gerçekten de. Ben bunu dikerken işte e, saksısında toprağına e, bir, birkaç vitamin eklemiştim. Onları da sayfamdan bakabilirsiniz. E, şimdi bu tabii ki yapmış olduğumuz vitaminler çiçekler için gerçekten çok önemli. E, bu, bunlar hem çiçeklerin üzerinde daha fazla kalmasını sağlıyor. Hem de böyle bol tomurcuk olmasını sağlıyor. Bu beyaz kalonşemizi de verelim tabii ki.
Bu da benim karanfilim. Kalanşolar kadar karanfilleri de çok seviyorum. Bir türlü karanfillerle barışamamıştım ben. Ama e, sanırım bu bunu artık e, aştım, yani yıktım. E, balkonumda birkaç tane daha tür var. Size karanfiller, e, karanfilin bakımı hakkında konuşurken onları da göstereceğim. Çünkü onlar da tomurcuk olmaya başladılar. Hem tomurcuklarını toplasın hem de rengi belli olsun. O zaman karanfilin bakımı hakkında e, tekrardan bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi buna, e, bu karanfilime de verelim. Şimdi bazen ben videolarımda hani söylüyorum, çiçeğinizin bakımlarında en önemli noktalardan bir tanesi toprak ve suyun haricinde bir de saksı seçimi ve saksının nasıl olduğu olduğuydu. Şimdi bunu mesela burada göstereyim ben. Benim bu saksım diğer saksılara göre e, üretim saksısı olduğu için delikleri daha fazla. Bu yüzden bakın mesela hemen e, fazla suyunu akıttı. Bu çok önemli. Burada biraz daha dursun. Bir süre sonra eğer ki suyunu geri emmezse bu suyu mutlaka boşaltmak gerekiyor. Mantar, işte sinek vesaire bir şey yapmaması için. Şimdi ben bunu verdim. Biraz daha vereyim. Daha sonra çuha çiçeğime de vereceğim. Ve çuha çiçeğimle ilgili bir de bir şey daha söyleyeceğim size şimdi. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Şimdi çiçeklerimizde eğer ki üzerinde geçtiyse aslında o e, biten çiçeklerini e, temizlemek gerekiyor. Ben e, hem size göstereyim diye temizlemedim. Bir de e, üzerinde hem birkaç tanesinde de tohum oluştursun diye aslında. Hem de bunu, bunu size göstermek istedim. Şimdi bunda e, tohum oluşturmuş. Bunu da size göstereyim. Bakın mesela burada kurumuş ve şurada bir kese oluşturmuş. Şimdi ben tam e, onu e, videoya çekmeye başlamadan önce fark ettim. Şunu biliyordum. Şurada bir tane daha var tohum oluşturan. Onu da şimdi döndürünce göstereceğim. Bunu yeni fark ettim. Şimdi şuradan kopartayım, hani alayım desem artık kesesi açılmış. Siyah siyah tohumlarını görüyorum. Şimdi bunu kopartırsam içine dökülecek. Ben bunu ayrı bir yere almak istiyorum. Daha sonra ekmek istiyorum. O yüzden şimdi onu ellemeyeceğim. Şurada bakın. Şurada mesela tohum kesesi oluşturmuş. Bunu böyle aldığınızda aslında şunu biraz daha kurumasını beklemek gerekiyor. Ben o yüzden bunu ellemedim. Ee, diğerinde bakın nasıl nasıl kurumuştu. Bakın şöyle sapına kadar koru, sapına <laughs> kadar delikanlı. Ee, bunun e, sapının da kurumasını bekliyorum. Ondan sonra alacağım. E, bunu böyle buradan kes, kestiğinizde bir peçete üzerine e, alırsanız siyah tohumlarını daha rahat görürsünüz. Şimdi bunları böyle e, eğer ki siz tohum oluşturmak istemiyorsanız e, şu dip kısmından kesebilirsiniz. Şimdi bunu da küründen verelim.
Şimdi bir yandan hem çiçeklerini açmış, bir yandan kurutmuş, bir yandan tohum vermiş ve bir yandan da tomurcuk vermiş. Onu da göstereyim. Bakın bir yandan da tomurcuk veriyor. Aralardan yeni yaprak veriyor. Şu aradan bir tomurcuğu daha var. Yani çiçekler bakımı e, aslında zahmetli bitkiler değil. Eğer evimizde e, çiçek bakmak istiyorsak gerçekten o ne istiyor, e, neyden mutlu oluyor, bunları bilmek gerekiyor. E, ve bunları sağlarsak bize gerçekten çiçeklerini bizden esirgemiyorlar. Şuradaki renklerin güzelliğine bakar mısınız? Pembesi, kırmızısı, sarısı, beyazı, o kadar çok e, çeşit ve renk var ki. Şu menekşeye bakın mesela. İki tür, yani iki rengi var üzerinde. E, bakımları zor değil gerçekten de, kolay. Sadece suyunu veriyorsunuz, konumuna dikkat ediyorsunuz. E, arada bir vermek isterseniz e, vitamin veriyorsunuz. Yani ben hazır besin hiç kullanmadım, kullanmıyorum. E, yani evinizde pişirmiş olduğunuz bu nohut suyu, fasulye suyu, bunları sularını atmayarak e, soğuduktan sonra biraz da seyrelterek bunları bile verebilirsiniz. E, çöpe atmaktansa, lavaboya dökmektense. Yani bir salatalığınızı soydunuz, kabuğunu atmaktansa onu bir blenderdan geçirmek hani zahmetliyse onu bir su içerisinde bekleterek birkaç, bir gün en azından ya da birkaç saat bekleterek bunun o içerisine vitaminlerini salgıladıktan sonra onu bile verebilirsiniz. Yani ben mesela aloe vera'yı doğrayıp suyun içinde birkaç saat beklettim ve jelini, o rengini oraya nasıl akıtmış iki saat, bir buçuk saat içerisinde. Ee, siz zaten e, gördünüz tam verirken. Yani bunu şöyle sadece beklettim ve çiçeklerime veriyorum böyle arada. Siz de böyle basit uygulamalar yapabilirsiniz. Benim size anlatabileceklerim bu kadar. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.